Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar değişik bir giriş oldu. Bugün arkadaşlar Zeynep'lerin hesabını kurcalayacağız. Bomba bir şey olacak. Bu arada arkadaşlar videoya yani başlamadan önce şu ismini yazıp orada bir tane 3 nokta var. Orada zaten siz biliyorsunuz, bir tane videomuzda söylemiştik. Bizi tanıyanlar bilir. Şimdi pardon. Hemencik biz Zeynep'lerin avatarına gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben aldım ama kayıt yapmamışım. Onun için yani bayağı bir üzülmüştüm arkadaşlar. Ay, kayıt yapmamıştım. Arkadaşlar şunu ve şunu aldım. Şu an şey oldu. Zeynep'lerin bir de şeyinde ne var bakalım. Bunlar var, tamam, Robux'suz tamam. Ama arkadaşlar Robux'lu tekrar bir şey alabiliriz. Yani ya da almayayım mı? Çok güzel arkadaşlar. Çünkü Robux'unu bayağı bir harcanım. Bayağı bir vardı. Ben maalesef çok kötü yaptım. Şimdi oyuna gireceğim. Fosil egg açacağım. Adopt Me'ye güncelleme geldi. Herkes biliyor galiba, Adopt Me'yi bilen, yani bayağı bir hayran olanlar. Şimdi server'ıma gireceğim. Ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Oyuna girdik arkadaşlar. Hilal'e unicorn yaptık. Arkadaşlar bu arada şu videomuzu izlemediyseniz, yani Zeynep'lerin bu videosunu izlemediyseniz hemencik izleyin. Zaten şu şeyden de gördüğünüz gibi. Ben bugün böyle şey yapacağım ya arkadaşlar. Zeynep Hilal'in hesabına girip saçma böyle şeylerini yapacağım ya. Saçma bir şey yapacağım şimdi kıyafetine. Hemencik şöyle şeyinden arkadaşlar My Roblox yani avatarından şimdi hemencik yapalım. Arkadaşlar şimdi çok saçma yapacağım. Zeynep'lerin hoşuna gitmeyecek bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sevmediği için pembe karakter yaptım. Zeynepler pembeden hiç hoşlanmaz. Bunu kaydedecektim ama yeri kalmamış arkadaşımızın. Hemencik şimdi fosil ek açmaya gidelim diyeceğim. Çıktık. <laughs> Şimdi almaya gideceğim. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar ben Zeynep'lerle böyle Robux'la harcarım demiştim. Yani böyle Robux'la Zeynep'lerle demedim de böyle videodan önce şöyle düşündüm. Robux'la mı harcasam diye ama harcamayacağım, yoksa Zeynep'ler öyle böyle delirir, yani delirir.
Arkadaşlar şimdi ben açıp geliyorum. Arkadaşlar pembe yaptım ya. İyi, inşallah dolu çıkar. Şimdi ben tekrar bunu, şu kelimeyi tekrar duyacaksınız. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar yumurta istek şey yapana kadar ben şimdi arkadaşlar yumurta açılana kadar ben şimdi envanterini tanıyacağım. Şöyle en gift yani hediyede hiçbir şey yok. Şimdi oyuncağa bakalım. Limonatası var bir tane. Limonatasına standı iki tane böyle şeyler var. Her şeyde herkeste olan şeyler işte. Motor stoksu mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle arabalarını kaybetmiş bu arada. Şimdi yemeğe bakalım. Böyle şeyleri var. Arkadaşlar şimdi böyle pamuk şeker yiyelim mi? Yiyelim mi? Yok yemeyeyim. Zeynep içimden geçer. İki tane. Ne yapıyorsun? Ne mu yapacaksın? <laughs> Resmen deli. Arkadaşlar bu çok... <gasps> Ben bunu yaparım. Petlerden birisini yaparım. Pet. İki tane. Oha. İki tane resmen ismini <laughs> unuttum. Şeyi var ama değerli bir şey. Neon yapsana şunları arkadaşım. <laughs> Ay, delirecek resmen. Şunları neon yap. Şunları da yap. Bir de benden istiyor bana neon yap diye. Ben bir tane petine ne yapayım? Koalasına kıyafetler giydirelim. Gel koalacığım. Sana şimdi kıyafetler giydirelim. Arkadaşlar koalayı da mı pink yapsak? Yani pembe mi yapsak? Ben yapıp geleyim. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Ben bayağı bir sevdim. Arkadaşlar. Şimdi ben yumurta açayım. Evet arkadaşlar şimdi Robux'la açacağım. Üşendim. Şimdi hemencik ben açıyorum. Robux'u veriyorum. Veriyorum. Verdim. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, ben geldim.
Arkadaşlar şu an şok şok şok. Arkadaşlar ya Dino çıkmadı. Nedir?
Robux'la mı açtın?
Evet.
<laughs> Kaç Robux'um kaldı?
Ne bileyim.
Gidip bakar mısın?
Tamam. Oyundan çıkalım.
Durdurayım ben. Arkadaşlar şu an Zeynep Hilal gördü ve şok. Ben de şokum.
Ben bu video başladı ne zaman bilmiyorum ama 490 Robux'um vardı. Ya da 80. Kaç Robux harcamışsın bir bakabilir miyim?
Ben gidiyorum.
Hesaplayamayacağım ama neyse. Zaten
Kötü bir şey yapmışım kesin.
neyse kullanmıyordum zaten. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani Hilal'in videosunu.
<laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. <laughs> Durduramayınca ben.
<laughs>